Kızım bugün de market alışverişine Öykü'yle gidiyoruz. Hadi gidelim. Ay ay ay.
Kap açıkmış.
Oh.
Gece olduğunda tamam.
Ana Öykü bu marketçi uyuyakalmış.
Gece olduğunda.
Uyandım, sabah oldu yani. Marketçi, marketçi hanım uyuyakalmışsınız. Buradan eşyalarınızı alıp giden falan olur, Allah korusun. Şşt marketçi abla. Aa, hasta mıdır nedir ya? Satmıyor musunuz? Biz geri gidiyoruz.
Hadi gel gel gel.
Gel kızım o zaman geri gidelim.
Uyan uyan.
Ne oluyor mu? Ne oluyor mu? Tabii ki de.
Biz ona iğne yapak, öyle uyanır.
Yok yok yine yapmayalım. Biz alışverişimizi yapalım oraya gidince.
Ah, tekrar.
Aa bu marketçi iyice uyudu arkadaşlar yani. Ay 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 hayır sakın. Yüzüne gelir. Marketçi hu hu. Bak biz gidiyoruz, müşteri kaybedeceksin şimdi. Gel kızım biz gidelim en iyisi. Bu marketçi bir şey satmak istemiyor galiba.
Hoş geldin. Ben çok hastayım da.
Hoş bulduk. Çok mu hastasınız? Geçmiş olsun. O zaman biz hemen alışverişimizi yapalım gidelim. Sizi rahatsız etmeyelim. Öykü kızım ne istiyorsun? Gel al.
Şundan istiyorum.
Ah koyalım Handem. Başka?
Ya ölecekti.
Yok önce arabamıza koyalım sonra kasadan getirttiririz. Ay. Ay ne oluyor? Ay.
Çünkü
Kusacak bu. Çabuk çabuk çabuk. Al her şeyi çabuk. Çabuk biz gidelim. Bunu görmek istemiyorum. Hadi al. Ay en iyisi her şeyi alalım bu sefer bu marketçiden. Hiçbir şey bırakmayalım. Hadi gel. Gel şimdi kasa. Çabuk kasadan geç. Çabuk kasa. Öykü. Yok o bizim de. Hadi şunları bize geçersen hızlı bir şekilde. Hızlı hızlı bize geçer misin?
Paranızı alın.
Tamam.
Paranızı alın. Bir.
Şu tarafa koy, biz oradan alırız.
Çok şey alamıyor. Çok şey alamıyor.
Şu tarafa koy, şu tarafa biz oradan alırız.
Çok şey alamıyor. Çok şey alamıyor.
Çok şey alalım. Çok çok çabuk çabuk. Bir daha gelemeyiz biz bu markete. Baksana hasta bize de geçirecek. Geç bak.
Asya, Asya. Makyaj değil mi? Sen hastasın değil mi?
Hızlı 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 hızlı.
Evet, ben de oradan alayım.
Marketçi hanım biraz hızlı alır mısınız? Biz de hasta olmak istemiyoruz da. Öykü buradan buradan Öykü. Öykü buradan market arabamızı getir, buradan koyacağız. Hadi. Çabuk olun ya hadi. Bu marketçi bir tuhaf kızım ya. Bu ne böyle? Çok değişik. İlk defa böyle bir şeyle karşılaştım yani. Niye böyle davranıyor? Gerçekten hasta galiba. Kız şuna bakın arkadaşlar. Öykü. Anlamadım ben bir şey.
Tıkı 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 tıkı.
<laughs> Biraz acele eder misiniz? Bizim gitmemiz lazım da. Öyle değilim de bari acele etsin. Bu marketçi çok yavaş. Ay.
Diğer iki tane son çikolatamız kaldı. Onları da alalım da biz gidelim. Zaten markette bir şey kalmadı. Siz de evinize gidin de dinlenin. Düşürdü bir de ya. İnşallah bugün alacağız arkadaşlar. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Bu da paranız. Ha bayıldı bile. Hadi gel biz kaçalım. Koş koş koş.
Koç, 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 koç. Ya bu çok sıkı ya. Nasıl uyuyacağım şimdi?
Dur dur dur, çıkamıyoruz da.
Hadi bay bay.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu marketi birazcık tuhaf. Dur dur Öykü mutfağa gel. Öykü, Öykü mutfağa gel. Gel gel gel. Mutfağa dizeceğiz, mutfağa.
Bizi buradan görmez hasta. Hadi avucularını.
Dur dur. Aa, bu kız da bunların hepsini döktü. Kırılacak bunlar.
Yiyeceğiz ya, yiyeceğiz.
Yiyecek miyiz? Bence hepsini değil. Aha, Asya gelmiş. Asya bak, biz bir sürü alışveriş yaptık. Bir tane marketçi kadın vardı, çok tuhaftı.
Neden?
Hastaymış galiba. Hiç yap yavaş hareket etti. Biz de hemen aldık her şeyi, kaçtık yani. Ne olduğunu anlamadık Asya.
Neden?
Bilmiyorum ki.
Hasta mı olmuş?
Hasta olmuş, böyle hep yatıyor, uyanmıyor. Zor uyandırdık. Biz çıkarken bir daha pıt diye yattı, uyudu. <laughs> Anlamadık yani. <laughs> Tamam.
Bunu nereden aldınız?
İşte marketçiden aldık kızım. Hepsini açmayalım.
Değişik.
Bir tanesini açalım. Öykü ablan açtı.
Ben bunu istiyorum.
Öykü ablan açtı. Ondan yersiniz. Evet arkadaşlar. Şimdi biz abur cubur partisi yapacağız.
Evet.
Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza aboneolmayiunutmayın.
Evet. Abucu partisi yapacağız.
Hoşçakalın.
Şuna işte.